Önce kabak getireceğiz. Yuvarlak bir şekilde doğrayacağız. Böyle. Sonra tepsi içinde getireyim. Böyle bir şekil düzelteyim. Şimdi biraz yağ süreyim. Şöyle. Fırında koyayım. Daha sağlıklı arkadaşlar. Kızartma çünkü çok zararlı. Biraz tuz. Fırında. Biraz yoğurt, biraz sar, iki diş sarımsak, biraz tuz. Karıştıralım. Oldu. Şimdi bir tabak kenara alayım. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, kenara alayım. Tavaya biraz zeytinyağı ekleyelim. Evet, tuz, karabiber sürelim. Arkadaşlar, tabak üstüne dökeyim. Sonra yoğurt sosu. Böyle ve son dökünü. Ve arkadaşlar aynen tava biraz sade yağ koyayım. Bu benim özel dökümü. Biraz fıstık. Şimdi bismillah. Şu sesi, şuna bak. Oh. Arkadaşlar, kokusunu anlatamam. Netice tada. Gerçekten arkadaşlar çok lezzetli, çok faydalı, çok besleyici bir yemek. Afiyet olsun.